İmam Müslim'in naklettiği bir rivayet Ubade bin Es-Samit radıyallahu anh'tan geliyor. Diyor ki Ubade bin Es-Samit radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim, duydum. Buradaki duydum kulağıma çalındı anlamında değil. Türkçe'de biz bazen böyle söyleriz. Yani filanın şöyle dediğini duydum, bana birisi nakletti veya bir vasıtayla işittim, kulağıma geldi gibi. Buradaki duymak bizzat duymak. Efendimiz buyurdu ki kim Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik ederse, şehadet ederse Allah Teala cehennem ateşini ona haram kılar. İmam Müslim rivayet etmiş. İmam Müslim'in naklettiği bir rivayet Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki Efendimizin şöyle buyurduğunu işittim ya da Efendimiz şöyle buyurdu. Kim Allah'tan başka ilah olmadığını bilir halde ölürse cennete gider, cennete girer. Bu rivayetlerde hep imanın icmalen zikredildiğini görüyoruz. Burada bir açıklanması gereken bir durum var. Allah'tan başka ilah olmadığını bilerek ölen kimse cennete girer rivayetinde bir açıklanması gereken bir icmal var. İman için bilmek yeterli değil. Bunu bizim akaid kitaplarımız detaylı bir şekilde nakletmişler. Bilmek yeterli değil, ikrar etmek gerekiyor. Kalp ile ikrar etmek, dille tasdik etmek gerekiyor. Ehli kitap Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini biliyordu hiç şüphesiz. Ebu Talip Efendimizin peygamber olduğunu biliyordu hiç şüphesiz. Ama kalple ikrar etmedikleri, dille tasdik etmedikleri için mümin sayılmıyorlar. O zaman buradaki bilmeyi nasıl anlayacağız? Buradaki bilmekten maksat Allahu alem kaydıyla söyleyelim, marifet ve yakindir. İlim, marifet ve yakin birbiri anlamında kullanılan, birbiri yerine kullanılan kelimelerdir. Buradaki marifet ve yakin anlamında kullanılan ilim kişide bir hal olmuş, onun bir vasfı haline gelmiş bir olgudur. Bildiği şeyin kişiyi tamamen kuşatması, etkilemesi ve onda somut olarak tezahür etmesi anlamına geliyor. Böyle olduğu için Fatır suresinde اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاء buyruluyor. Allah'tan hakkıyla ancak alimler korkar. Tabii ki ilim böyle bir seviyede olduğunda, marifet ve yakın seviyesine geldiğinde aynı zamanda ameli de istilzam eder, amele de dönüşür ister istemez zorunlu olarak. Dolayısıyla kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi bu seviyede özümsemiş, içselleştirmiş bir kişi bunun ardından Muhammedur Resulullah'ı da bilir, onun geleceğini de tabii olarak bilir. Onun arkasından ilmi ve ahlaki mükellefiyetlerini de kemali ciddiyetle yerine getirir.